Var ya, Yüksel amire bir şey olsun ben istifamı veriyorum. Demek ki biz de bu işten bir anlamıyoruz.
Başhekim iyi konuşmadı.
Bir şey mi dedi? Dalga geçiyorsun. Ne diyor?
Yakınlarına haber verin dedi.
Gerçekten yani kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim. 2 aydır bir kara bulutun içine girdik ve içinden çıkamıyoruz ya. Nereye bassak ot bitmiyor ya.
Benden o benden.
Ne öyle demek istemedim.
Gerçek bu. Öyle desen ne, demesen ne? Gerçek. Benim sevdiklerim ölür. Mesafeli durmaya çalışıyorum. Sen beni ailenin içine alıyorsun. Eyvallah. İyi niyetinden. Ama sokma. Uzak tut. Becerebiliyorsan sen de uzak dur.
Saçma sapan konuşma.
Kendimi barınaklara atıyorum. İnsandan kaçıyorum. Benim peşimden geliyorsunuz abiciğim. Gelmeyin. Gelmeyin. Beni oradan çıkartmaya çalışmayın. Bir tane köpeğim vardı. Sokakta bulmuştum ben bunu. Barakaya ekmek veriyordum. Yiyordu. Geliyordu. Gitti.
Hayvan soğukta kalmak pahasına, aç kalmak pahasına beni bırakıp gitti. Neden? İçgüdüsel. Hayatta kalma içgüdüsü MKC. Hayatta kalma içgüdüsü hayvanın. Hayatta kalmak için bırakıp gitti beni.
Bir şey diyeceğim. Sonra unutacağız. Hani sen evim barkım diyorsun ya. Benim evim barkım yoktu. 15 yıl önce ben bir çatının altına yerleştim. Sonra bir çocuk geldi. Ranzanın üstüne yerleşti ve yattı. Geceleri gizli gizli yorganını çeker ağlar. Tabii o zaman babam ölmüştü. Annem de peşinden. <sighs> Ailem falan yoktu. O zamanlar Yağmur da yoktu. Nilüfer desen o çocuktu. Yani tek evim o yatılı okuldu. Ve en uzun tanıdığım yakınım sen. Yani uzun zaman görüşmesek de öyleydi. Konuşmasak da öyleydi. Dünyada yaşadığım en acı gün ne babamın ne annemin ölüm günüydü. Daha ziyade senin acını öğrendiğim gündü. Ben seni bir yere sokmuyorum. Onlar senin olduğun yere geldiler. Anladın? Allah umarım anlamışsındır çünkü bir daha tekrarlamayacağım kendime. O yüzden şimdi biz bunu bellekten siliyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.